Lütfen arkaya doğru.
İndirim mi, korona mı? Başta söylediğim bir kez daha tekrarlayayım, kararı siz verin. Şimdi sağlık çalışanları için ışıklar yandık, söndürdük, aman ne iyisiniz, Allah razı olsun, tuttuğunuz altın olsun, işte en ön saftasınız. Bu hekimi, eczacısı, hemşiresi, hizmetlisi, birçok sağlık emekçisinden bahsediyoruz. Ve zaman zaman yine hocalarımız diyor ki e, biz de yorulduk artık. Türk Sağlık Sen pandemi dönemi sağlık çalışanları isimli bir araştırma yaptı. Çok ilginç bir araştırma. Şimdi biz gidiyoruz, aşımızı yaptırıyoruz, ateşimizi ölçültüyoruz, P C R testimizi yaptırıyoruz. Çok teşekkür ederiz filan dönüp sonra gidiyoruz ama bu insanlar ne yaşıyorlar? Mesela e, önce onlar aşılandı. Diyorlar ki tamam aşılandık ama e, güven duygumuz var ama hayatımız bir türlü normale dönmüyor. Neden? Ben aşılıyım e, ama işte gelenler, gidenler, koridorlarda oturanlar, temas, eve gittiğimiz zaman çocuklarımız, yaşlarımız hala bunlarla ilgili çok ciddi kaygı yaşıyoruz. Çünkü yoğun bakım ve servisler iyice sıkışmış durumda diyorlar. Başka e, bu araştırmadan birkaç bir şey de paylaşayım. Sağlıkçılar diyor ki yüzde yetmişi aşılandım ama bu virüsü aileme bulaştırmaktan çok korkuyorum. Yüzde on yedisi tükenmişlik sendromu yaşıyor yahut bunu yaşamaktan korkuyor. Düşünsenize bir yıldır izin yok, tayin yok, atama yok. Ee, evde o anlamda huzurunuz yok. Çocuğum işte geçenlerde getirdik. Ee, çocuğum gözümün içine bakıyor. Ne olur anne bari bir defa öp diye ama öpemiyorum. Bunu söyleyen bir anneydi mesela. Ee, başka ve yüzde yetmiş dokuzu sağlık çalışanlarının yüzde yetmiş dokuzu kendilerine gereken değerin verilmediğini düşünüyor. Şimdi Türk Sağlık Sen'in yaptığı pandemi dönemi sağlık çalışanlarının çok ilginç bir araştırma, çok başarılı bir araştırma, tebrik ederim. Ee, bunun detaylarına bakalım.
Aşı çalışmasına bakarsak, Türkiye'de uygulanan çalışmanın sonucuna bakarsak hiç aşılandıktan sonra ağır hastalık geçiren ve yaşam kaybeden yok.
Tabii bir güven duygusu kesinlikle oluştu ama bu bizim hayatımızın hani normale döndüğü anlamında değil.
Ocak ayında kırk beş, Şubat ayında on yedi, Mart ayında on iki, Nisan ayında iki sağlık çalışanı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Sağlık Bakanlığı yetkilileri birinci ve ikinci doz aşısını olan hiçbir sağlık çalışanının hayatını kaybetmediğini açıkladı. Ancak sağlık çalışanları halen rahat değil. Çünkü iş yükleri vaka sayıları nedeniyle arttı.
Çok ciddi bir artış söz konusu. Ee, yoğun bakımlarda ciddi sıkışma var. Servislerde aynı şekilde.
E, doğrusu riskleri azaldı mı? Evet, aşıyla teorik olarak risklerinin azaldığını e, düşünüyoruz. altmış yaştan itibaren ya da altmış beş yaşından itibaren bildiğim kadarıyla risk grubuyla birlikte aynı evde yaşayanlar da aşılandı. Ama sağlık çalışanları için bu geçerli değil.
Sağlık çalışanları aşı oldu ama bu her şeyin yolunda gittiği anlamına gelmiyor. Onların da birçok endişesi hala devam ediyor. Özellikle aileleri ve sevdikleri için.
Covid'de hastaneye geliyor, koridorlarda oturuyor ve yanındaki insanların hayatını maalesef hiçe sayıyorlar. Bazen biz bile engel olamıyoruz.
Vakaların yeniden artışı sağlık hizmeti verenler için yeni endişe ve kaygı sebebi oldu.
En büyük endişem ne? Ee, <laughs> maalesef kanser hastası bir annem var. İki tane çok ufak çocuğum var. Onlara bulaştırmak.
Ailemize bulaştırır mıyız, bulaştırır mıyız diye endişelerimiz var. Çünkü çok fazla vaka sayısı var.
Türk Sağlık Sen'in pandemi dönemi sağlık çalışanlarıyla ilgili araştırması personelin yaşadıklarına ayna tutuyor. Çoğu virüsü ailesine bulaştırmaktan ve tükenmişlik sendromu yaşamaktan korkuyor. Virüse yakalanmak ve şiddete uğramaktan da çekiniyorlar.
Sosyal hayatın kısıtlanması nedeniyle bir ruh yorgunluğunu hepimiz hissediyoruz. Beyninizin de dinlenmeye çok fırsatı kalmadığını söyleyebilirim.
Araştırmaya göre sağlık çalışanlarının yüzde kırk üçü çalışma şartlarından şikayetçi, yüzde yetmiş dokuzu yeterli değeri görmediğini düşünüyor. yüzde sekseni ise ailesine yeteri kadar zaman ayıramadığını ifade ediyor.
Öyle bir yük aslında sizin omuzlarınıza yükleniyor ki bunu nokta nokta hissediyorsunuz. Yani bazen o kadar değersiz hissediyorsunuz, bazen de bir o kadar değerli hissediyorsunuz diyebilirim.